Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lacivert kristal taşlarımızla bir taç çalışması yapacağız. Düz renk, oldukça yapımı basit. Hepinizin kolaylıkla yapabileceğini düşündüğüm bir taç olacak. Ben 6 numara kristallerimi gold rengi telime geçirdim. Ve bu şekilde yine gold rengi taçlarımız var. Buna da biraz 40 numara olan gold rengi telimizden biraz doladım. Daha önceki videolarımda da size göstermiştim. Yani alt kısmının düzgün durması için ben bu işlemi yapıyorum. Hemen yapımına geçelim. Yaklaşık bir 30 santim kadar bir boşluk bıraktım. 30-40 santim kadar. Hemen bunları teker teker kristallerimizi kıvırarak yapımına başlıyoruz. Bu şekilde telimizi kıvırdım. 3 tane boncuğumuzu yaptık. Tekrardan aynı şekilde devam ediyorum. Ben böyle 3 taneyi bir araya kıvırıp ondan sonra da şöyle bir kez kıvırıp tekrar 3 tane yaptığım zaman yeterince sık bir taç elde etmiş oluyorum. Bunu da doladığımız zaman taca çok boşluk görüntüsü olmuyor. Zaten boş kalan yerleri de tekrar dolduruyoruz bildiğiniz gibi taca dolarken. Bunu yaparken kontrol ediyoruz. Boşluk kalmamasına dikkat edelim. Normalde biliyorsunuz araya bir tel daha koyuyorum. Özellikle çift renk çalışmalarında bunu zaten yapıyorum ama gold renk telim zaten yeterince kalın olduğu için bunu hiç tel koymadan bu şekilde devam edeceğim. Ve iki kez döndürdüm. Buradaki döndürme ayarını sıklığımıza göre ayarlıyoruz. Eğer çok sık olursa bir kez daha döndürebilirsiniz. O sizin elinizin ayarıyla da alakalı. Bunu boşluk kalmayacak şekilde yapmaya özen gösteriyoruz. Bu şekilde 30 santim kadar uzattıktan sonra taca nasıl monte edilir tekrar onu size göstereceğim.
Aksesuarımızı bu şekilde hazırladık. Tacımıza ölçtük. Kenarlarda ufak boşluk kalacak şekilde böyle hazırladık. Şimdi şöyle göstereyim size yakından da. Arkası bu şekilde. Böyle sıkı bir şekilde hazırladık. Hemen bunu tacımızı alıyorum. Biraz boşluk bırakıp taca sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bunu sarma işlemi yaparken boşlukları doldurarak gidebilirsiniz ama ben önce sarma işlemini yapıp ondan sonra ikinci kat tekrar geçmeyi tercih ediyorum. Öyle daha eşit oluyor. Siz de o şekilde yaparsanız hem zorlanmamış olursunuz, daha muntazam olur. Önce bu şekilde aralardan sararak tacımı monte edeceğim. Sona kadar gideceğim. Bu şekilde taca sarma işlemini yaptık. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tek bir yöne doğru taşlarımı düzeltiyorum. Ve tekrar diğer uca doğru sarmaya başlıyorum. Burada sarma işlemini yaparken yanlara, özellikle boş olan yerlere tekrar boncuk ilave etmek istiyorum. Çünkü daha sıkı bir görüntü yakalamak için ilavelerimizi yapıyoruz. Aralarda yine saralım. Ve tek bir yöne doğru boncukları düzeltelim. Özellikle arkadaşlar taş rengi ve tel rengi birbirinden farklı olduğunda, yani ne kadar sıkı yapmaya çalışsak da arada telleri görebiliyoruz. Yani telimiz de eğer koyu renk olsaydı tel görünümü hiç olmayacaktı. Özellikle siyah taşta ben siyah tel kullanmayı tercih ediyorum ama lacivertte gold rengi tercih ettim şu an. Siz gümüş de tercih edebilirsiniz. Bu kıyafetinizin rengiyle hangisine uyumlu olursa onu tercih edersiniz.
Böyle yine sona kadar sarmaya devam edeceğim ve arada kalan boş gördüğüm yerlere birkaç tane daha boncuk ilave ederek diğer uca kadar devam edeceğim ve tacımız bitmiş olacak. Tacımızı bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde siz de istediğiniz renkte taçlar hazırlayabilirsiniz. Yaklaşık 4 dizi 6 numara kristal kullandık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.